Evet, bir misafirimiz var. Güneşten etkilenen cildiyle birlikte stüdyomuzda. Hoş geldiniz efendim. Nasılsınız? Sizi tanıyabilir miyiz?
İyiyim. Teşekkür ederim. Nihayet aldım.
Nihayet Hanım.
Evet.
Öyle mi? Hoş geldiniz. Sandalye alabilir miyiz lütfen? Şöyle bir detaylı inceleme. Bu bütün maddeleri hocam bize göstererek tarif etsin. Mesela güneş lekesi deyince ne anlamamız gerekiyor? Güneş lekeniz var mı?
Var.
Sizce var. Hocama göre var mı? Ona bakalım. Bunlar güneş lekesi mi?
Evet. Yani aslında Nihayet Hanım'ın yüzünde bizlerin yüzde olduğu zaman böyle çok tipik işte elmacık kemiklerin üzerinde, bıyık bölgesi, çene, alında daha çok güneşin dik olarak alan, daha çıkıntılı bölgelerde ve en çok rastladığımız bölgeler. Yüzde olduğunda genelde melazma ismini veriyoruz güneş lekelerine.
Mesela şurada kahverengileşmeler var. Bunlar mı güneş lekesi?
Evet, evet.
Yoksa çil gibi mi olur aslında?
Onların hepsi aslında güneş lekesinin bir çeşidi. Çiller şeklinde olabilir, daha düz şekilde olabilir. Yani orada konuştuğumuz, biraz önce konuştuğumuz melanin pigmentleri ne kadar dağınıksa çil olabilir ya da benler, lekeler şeklinde olabilir. Daha dağılımına göre değişen isim. Bir de dermiste ve epidermisteki derinliğine göre de isimler veriyoruz. Daha yüzeyeldir mesela çiller. Melazma daha derindir. Dermise kadar da gider. Derin dermiste de yer alabilir. Tedavisi daha güçlüdür, dirençlidir. Aslında bizler çocukluğumuzdan beri, gençliğimizden beri almış olduğumuz güneşin zararları belli bir yaştan sonra daha çok kendini göstermeye başlıyor. Çünkü cildin kalitesi azalıyor, cildin bağışıklığı azalıyor. O yüzden aslında hep cilt kalitesini arttırmamız lazım. Cilt kalitesini arttırmaya yönelik gerek bizlerin evde yapacağı profesyonel bakımlar, gerekse hekimlerin yaptığı, kliniklerde yaptığı uygulamalardan destek almamız lazım. Ama ne olursa olsun leke tedavisinde birinci kural güneşten korunmaktır. Güneşten korunma kurallarına çok iyi uymaktır. Yoksa bizler gerek hekim olarak ne yaparsak yapalım, çatlak bir kovaya su doldurmaya benzer. Nedeni ortadan kaldırmamız lazım.
Doğru. Peki foto yaşlanma ne ifade ediyor?
Güneşten dolayı meydana gelen yaşlanma. Güneş gerçek cilt kırılganlığı, cilt kırışıklığı, ciltte olukların oluşması, cildin yapısının bütünlüğünün bozulması, lekelerin, kılcal damarların ortaya çıkması.
Cilt kırılganlıkları mı?
Cildimiz aslında bütün savunması bozuluyor güneşle birlikte. Sadece güzellik için değil, cilt sağlığı için, cildin görevlerini yerine getirebilmesi için güneşten korunmamız gerekiyor. Yani normalde cildimiz berrak, şeffaf, pürüzsüzdür. Fakat güneşle birlikte cildimizde bir kere su kaybı oluyor, nem kaybı oluyor, kırışıklıklar meydana geliyor. Neden? Çünkü dermis tabakasındaki kolajen ve elastin lifleri parçalanmaya başlıyor. DNA hasarları meydana gelmeye başlıyor. Hem yapması gereken görevleri yerine getiremiyor, hem de güzelliği, gençliği bozulmuş oluyor cildin.
Evet. Peki mesela cildin yapısı önemli mi? Yağlı bir cilt mi? Kuru bir cilt mi? Karma bir cilt mi?
Şimdi onun için bir takım tabii derin anamnezler almak gerekiyor. Kullandığı ilaçlar var mı? Sistemik bir takım hastalıklar var mı? Özellikle tiroid hastalıkları, şeker hastalığı, bir takım kullanılan antibiyotikler, hormonlar, doğum kontrol hapları, bunların hepsi lekeye duyarlılığı arttırır.
Yaşam tarzı, hangi işi yapıyor, dışarıda mı daha çok çalışıyor, açık havada mı daha çok bulunuyor? Bazı mesleklerde daha çok güneş altında kalıyoruz. Nihayet Hanım'ın da şimdi tabii ki bilmiyoruz yaşam tarzı, beslenmesi. Beslenme de yine çok önemli. Maalesef kötü alışkanlıklar, sigara, alkol, tütün gibi durumlarda güneşe karşı duyarlılığı artırıyor. Bir önemli bir şey de yanlış kozmetik kullanımları, yanlış uygulamalar.
Peki güneş koruyucu sürdük. Peki, bu lekelerden kurtulmak için yaptığınız bir uygulama var mı?
Yok.
Envai çeşit şey var. Yoğurt süren var, bal süren var, limon süren var, nohut unu.
Hiç kullanmadım. Hiç kullanmadım.
Hiç kullanmadınız. Herhangi bir dermatolojik uygulama için başvuru yaptınız mı? Lazerle temizliyorlarmış filan. Öyle şeyler var. Soralım hakikaten ne gibi şeyler yapılabilir?
Şimdi leke tedavisinde birinci kural korunma, savunma.
Yani çözüm ne?
Onda artık hemfikiriz. Herkes güneş koruyucusunu kullanacak.
Tamam.
Evet, nemlendiricisini cilt...
Nihayet Hanım, şimdi sizinle ilgili önemli şeyler aslında. Neler yapabiliriz?
Kendi evde cilt bakımına, cilt temizliğine önem gösterecek. Çünkü cildin savunmasını arttırması gerekiyor. Cilt temizliği, özellikle C vitamini içeren antioksidanları kullanımı gerçekten hem lekenin oluşumunu engeller hem de oluşmuş olan lekenin çözümü için bize güzel bir alternatif sunar. Ama bizlerin dermatoloji kliniklerinde leke tedavisini çok ciddi önemsiyoruz. Çünkü birincil görevimiz cilt sağlığı ve güzelliği. O yüzden leke tedavisini çok önemsiyoruz ki bu konuda da gerçekten çok ciddi başvuran hastamız oluyor.
Işık uygulamaları var diyorlar.
Lazer uygulamaları var, kimyasal peeling uygulamaları var.
Lazer de şöyle çivi çiviyi söker. Yani güneş yaktı, başka bir ışıkla temiz. <laughs>
Aslında dediğiniz doğru. O da bir çeşit ışık ve çok dikkatli uygulanılması gerekir. Yani her lekede hadi gel sana lazer yapayım olmaz. Çünkü baştan iyi geliyormuş gibi olup arkasından aslında daha fazla tetikleyebilebiliriz. O yüzden çok ciddi, sabır isteyen bir şey leke tedavisi her şeyden önce. Hekim ve hastanın birlikte hareket etmesi, birlikte korele çalışması gerekiyor. Sabır isteyen, ani ve hızlı leke çözüm aramak maalesef ki daha kötü sonuçlara sebep olabiliyor. Bir de bizler
Dermatolojiye danışmadan da çözüm aramak bence tehlikeli. Çünkü olmadık ürün kullanırsın, Allah muhafaza yani.
Evet.
daha kötü sonuçlarla, daha geri dönüşsüz sonuçlara sebep olabilir.
Daha kötü.
Yani kaş yapalım derken göz çıkarabiliriz. Lekemden olayım derken ciddi yanıklara, cildin daha fazla soruna maruz kalmasına sebep olabiliriz.
Cilt serumu çok yaygın kullanılıyor bu ara. Bunlar herhangi bir olumsuz etkisi olabilir mi?
Tabii ki çok ciddi olumsuz etkileri var. Bir kere hekim kontrolü olmadan, özellikle dermatolog kontrolü olmadan Ayşe'ye iyi gelmiş ben de kullanayım, komşuma iyi gelmiş ben de kullanayım. Karışımları önemli Halit Hocam, konsantrasyonları önemli. Mesela C vitamini diye kullanıyor, içinde belki A vitamini de vardır sizin bilmediğiniz oranda. Gündüz sürer daha kötü bir hale gelebilir. O yüzden kullanılan her serum lekeden koruyacak diye bir şey yok. Mutlaka hekim kontrolünde olmalı.
Evet, şimdi güneş kremi rehberi nasıl kullanacağımızı da siz tarif edin bakalım. Doğru mu biliyoruz? Şimdi ben kopya çekeceğim. Bakmayın. Ben kopya çekiyorum.
Tamam.
Güneş kreminiz mesela hangi ışınlara karşı koruyor biliyor musunuz?
Dışarı çıkarken sürüyorum.
Neye karşı koruyor? Hangi UVA, UVB böyle bir ayrım var mı?
Yok.
En geniş.
Yani yok yani.
Evet, en geniş spektrumluyu kullanacağız, tamam mı? Doğru mu?
Ultraviyole A ve ultraviyole B'yi de içeren, ona karşı da etkili olan en geniş spektrumlu kullanmaya çalışacağız. Evet.
Kullanmaya çalışacağız. İkincisi, ne kadar süreyle tekrarlıyoruz? Sabah bir kere sürüyorsunuz, bütün gün bir daha gerek yok mu?
Evet. Daha kullanmıyorum.
İşte en büyük yapılan hatalardan birisi bu. Bir de bu şöyle bir kötü bir şeye sebep olabiliyor. Kişide yalancı bir güven oluşturuyor. Nasıl olsa güneş koruyucum var deyip dışarıda daha savunmasız ve daha rahat dolaşıyoruz. Halbuki sabah sürdüğümüz ne kadar sürüyorsunuz Nihat Hanım?
Mercimek tanesi kadar.
<laughs> Mercimek tanesi kadar, çok özür dilerim, tabii ki olmaması lazım.
Mercimek biraz az yani. Nohut falan olmaz mı?
Yani mercimek tanesi kadar ufak ufak dokunduruyorum ben.
Evet.
Bu kadar yok mu kullandınız? Bu mercimek dediğiniz abla bunun dörtte biri falan ya.
Şöyle küçük küçük öyle biliyorum ben. <laughs> Öyle.
Evet, anladım.
Yani.
Tüm yüzümüze, boynumuza ve dekoltemize bir tatlı kaşığı olacak şekilde, bu da yetmez. 2 saatte bir tekrar edeceğiz. Ha, çok önemli bir şeyi söylemeden, unutmadan söyleyeyim.
Buyurun.
Mesela lekeli ciltler, Halit Hocam, sadece ultraviyoleden zarar gördüklerini sanıyorlar. Hep. Aslında görünür ışık dediğimiz LED ışıklar, floresan ışıklar, dijital ekranlar, televizyon, akıllı telefon, bilgisayar, bunların hepsi lekemizi arttırıyor. Çünkü ben hastalarımda
Stüdyo ışıklarından hanımefendi şey yapmadım, ben onu koruyayım. Siz devam edin. Buyurun hocam.
görüyorum diyor ki, Eylem Hocam gerçekten korunuyorum diyor.
Evet.
Yani sonra bakıyoruz bakıyoruz ama lekede bir türlü baş edemiyoruz. Araştırdığımızda işte kocaman bir plazada bütün gün ışıkların altında çalışıyor, evde bilgisayara bakıyor, akıllı telefon sürekli elinde. Oradan da mavi ışığa maruz kalıyoruz.
Hocam fotodermatit benim bir gün başıma geldi. Tez yazıyorum. Uzmanlık tezim. Saatlerce bilgisayar ekranının karşısında kalmışım. Saatlerce. Ya buralarım pullanmaya başladı.
Ya evet.
Dermatolog hocamıza gittim. Dedim hocam ne oldu bana buralar böyle mantar mı oldum diyorum. Yani hani bilmiyorum ki, çalışıyorum, stres, belki stresten oldu. Baktı bana laptop yanı olmuşsun dedi.
Evet.
Ya evet.
Şok oldum ya.
Ama atlanılan bir şey. Gel bir de lekeli ciltlerde mesela bu da gene çok hani uygulamadığımız bir şey. Renkli güneş koruyucular. Tinted içeren, içlerinde demir oksit olduğu için hem kapatıcı özelliğinden faydalanıyoruz hem de böyle mavi ışığa karşı oluşan güneş lekelerinde gerçekten çok ciddi etkili, ciddi koruma sağlıyor. Hatta ben hastalarıma diyorum ki önce normal hani renksiz olan güneş koruyucunu sür, üstüne de renkli olan bir güneş koruyucu sür. Çok daha etkin bir koruma sağlıyor. Bunlara dikkat edildiği zaman gerçekten leke tedavisinde başarılı olabiliyoruz. Ama dikkat edilmezse ne yaparsak yapalım leke tedavisinde başarılı olamayacağımız gibi yaptığımız tedavi ters reaksiyon da verebilir, yan etki de yapabilir.
Evet, son olarak bir sorum daha var. Suya dayanıklılık konusu.
Suya dayanıklı güneş kremi nedir, ne zaman kullanılır?
Aslında suya dayanıklı demek suda ne yaparsak çıkmayacak anlamına değil. Sadece aslında süreyle ilgili bir şey. Yani suda 40 dakikaya kadar yaklaşık kalabileceğimiz, en azından korunabileceğimizi gösteriyor. Bir de bunların ekstraları var. Ekstra waterproof denilen suya dayanıklı denilen, onlar da 80 dakikaya kadar koruyabiliyor. Ama tabii ki hiçbir güneş koruyucu demin dediğimiz gibi %100 korumuyor.
Evet, şöyle şimdi mesela teknolojik aletlerde su geçirmezlik sertifikasyonu var. IP bilmem ne sertifikasyonu, tamam mı?
Evet.
Ondan sonra bir gün işte telefonumla ona baktım, herkes havuzda, gölde, suda, denizde fotoğraf çekiyor, tamam mı? Dedi ben de çekmek istiyorum. Atladım havuzu telefonla, telefon bozuldu, kapandı. Telefoncuya gittim, dedim ki efendim yani bana dedim telefon su geçirmez diye sattınız. Bu telefonla ben havuza girdim, fotoğraf çektim, çekmeye çalıştım.
Evet.
Telefon bozuldu, çalışmıyor. Efendim dedi satıldığı gün dedi bu geçerli dedi. Her gün dedi bu özellik eksiye doğru işte azalıyor. Yani ilk kullanıma başlandığında şey. Güneş kremi de öyle, yani bir teknolojik alette bile varsa bir krem yani hani bu da suya dayanıklı sürdüm akşama kadar suya dayanıklı anlamına gelmiyor.
Tabii.
Bunlar da 40 dakika 80 dakika versiyonuna göre değişmesi gerekiyor.
Evet. Evet.
Efendim size bu tedavide başarılar diliyorum şimdiden.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Ondan sonra ama korumaya da devam edin. Umarım herhangi bir...
Şapka, gözlük, sadece güneş koruyucu da değil.
Aynen.
Aynen.
Özellikle ben lekeli hastalarıma şapka kullanmalarını çok öneriyorum. Hatta ilk zamanlarda şemsiyeler biliyorsunuz Halit Hocam yağmurdan değil güneşten korunmak için üretilmiş açık havalarda. Ne kadar çok gölgede kalsak, ne kadar şemsiye ve şapkadan faydalansak o kadar iyi aslında.
Evet, o halde şemsiye Doktor Geldi programı size hediyesi olsun efendim.
Çok teşekkürler.
Sağlıkla kalın diyorum.